Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle oynuyorum. Tabii ki de Valorant oynuyorum arkadaşlar. Şu an temel eğitim arkadaşlar birazcık. Dur. Bunlar. Evet arkadaşlar, yanımda Can var ama Can oynayamıyor.
Evet.
Hazır çekelim arkadaşlar. Valorant İlk maçım.
Karşılaşma bulundu.
Lan! Takmadılar. Kulaklığı takmaymış.
İkinci.
Oğlum Jet.
Güzel. Hadi.
Neydi şu an? Dışarıdan geliyor değil mi ses? Dur.
Arkadaşlar izniniz varsa bir şarkı açabilir miyim ya?
Tamam.
Neyse yokmuş açmayacağım.
Şunları hemen kapatayım. Dur lan. Hadi bakalım. Basıp konuşuyorum. Hemen. Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Oğlum adamlara bak. Lan birinci levelim. Dayı. Adamın leveli yok. Çok garip şu an. 266'lık geldi bizde. Neyse rakip bir Raze'i iyi.
İşte Los Angeles be. Uğramak istediğim birkaç yemek arabası var.
Spike bende.
Ha, bir de Malibu'daki şu banka.
Tamam.
Güzel zamanlardı.
Ne diyorsunuz? Ben bu haritayı ilk defa oynuyorum. Hangi harita bu? Ama ne bileyim ya. Valorant en son ne zaman oynamışım? Evet arkadaşlar biraz kötü olabilir. Zaten yeni başladım.
Patlat şurayı pofu.
Ben direkt
B'de düşman görüldü.
şuraya kurarım. Lan.
Spike yerinde.
Spike her türlü korunmamız gerekiyor.
Sallanacak.
İki kişi kaldı rakip. Oğlum ne oluyor lan?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi hadi Reyna, hadi Reyna. Gösterme. Bravo. Kazandık. Aha.
Bizde bu iş.
Patladı. Oynayayım. Ver Vandal. Şuradan gideyim bu sefer. Spike kimde? Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi direkt B'ye Bismillah.
Sarsılacak. Körede. B'de düşman görüldü.
Oğlum 3 kişi var ya.
Gözlerini kapatalım.
Sıkıntı ya.
Spike'ımız Spike B'de
İyi savaştın.
Bravo.
düştü.
Yalım. Hadi beyler, hadi beyler.
Son 30 saniye.
Arkadaşlar bir de oyun içinden daha fazla bilgi verebilirsiniz.
Bir düşman kaldı.
Daha çok sevinirim. Oğlum bizimki gidiyor. Bravo.
Hızlı bittiği için şu.
Oğlum niye kırıyor şu an Spike?
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım.
Hadi bakalım.
Ya siz?
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim. Yük kalmadı ki.
Buradan gidelim ya.
Nasıl yapılırmış göster bize Reyna.
Hadi bakalım. Alttaki izlerden bana ne? Bakmıyorum.
Ah, kızdım ama.
Hadi.
Spike B'de düştü.
Spike nerede oğlum?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum. Çok iyi değilim ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Yes, Spike bende.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz. Bitirelim.
Teçhizat lazım.
Ne alayım?
Teşekkür ederim.
Vandal.
Tamam. Başlıyoruz.
Şifacı.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Spike ortada düştü.
Işığa gömül.
Hadi bakalım.
Av başladı. Geber.
Hadi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir
Kapa çeneni.
Bravo.
düşman kaldı.
Zorba hazır.
At.
Göster gücünü ufaklık. Bir tur daha.
Hadi bakalım.
Zorba hazır.
Son 30 saniye.
Hadi bir daha. Zorba avını buldu.
Son 10 saniye.
Ya oğlum. Niye bıçak gidiyorsun ya?
Taraf değiştiriliyor.
Ya ultim gitti değil mi?
Sakin olun çocuklar. Birazdan tekrar başlayacağız. Burada olmayı biraz fazla seviyorsunuz sanki.
Abi savunucuyuz.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Hadi beyler hadi.
Köşeleri tutun.
Şarkı uçuyor. Şurada biri var. Dolduruyorum.
Ortada düşman görüldü. Ortada düşman görüldü.
Neyse.
Vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum 3 ve tek.
Birimize bulaşan hepimize bulaşmış demektir.
Abi ne teslim oluyorsunuz daha? Daha var maçın bitmesine. Ne oynayayım ki?
Teçhizat lazım.
Öbür tarafta görüşürüz.
Spike B'de düştü.
Bak abi teker teker sıkıyorum yine vurulmuyor ya.
Bir düşman kaldı.
778 vurmuş.
Bravo. Ama tek killim var, o da Sage ya bak. Tek killim var.
Peki, güzel.
Kötüyüm yani. Bir şey olmaz, alış. Aa, Vandal abi.
Teçhizat lazım.
Tek.
Teşekkür ederim.
Vandal var zaten. Ama bir dakika, bunu alsam. Skinli mi geliyor? Aa.
Bana alabilecek var mı acaba?
Aa, skinli. Skinli pardon.
Hadi minikler, iş başına.
Gözlerini.
Ortada düşman var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum.
Tertemiz.
Oğlum. İlk iyi başladık, sonra kötü devam ya.
Son sayı.
Ne bekliyoruz acaba? Teçhizat lazım.
Ya ver Phantom. Ama ben şey değiştireceğim ya. Şöyle kötü.
Teçhizat lazım.
Maş.
Ah, kızdım ama.
Göster gücünü ufaklık. Zorba hedefte.
Spike A'da düştü.
Çok geç. Ultim hazır. Zorba hazır. Zorba tekrar gidiyor.
Bir düşman kaldı.
Spike A'da. Şaşkın hedef buldu.
Helal.
O kadar haklısın ki.
Kazanan alır.
Hadi! Çatışmaya girmem lazım.
Ölümüne.
Hadi. Ölümüne oynayacağız, tamam. O zaman.
Ortada düşmanlar var. Şaşkın hedef buldu.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Bravo.
Savunucular kazandı.
Siz buna savaş mı diyorsunuz?
Güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay.